Evet, şimdi kuaföre geldim. Siz de sesten ve biraz önceki görüntüden gördünüz zaten. Paris kuafördeyim, Beysukent'teyim. Yine tabii ki saçımı Dilber Hanım yapacak. Kendilerinden rica ettim, bana bu odayı verdiler. Çünkü birazdan makyaj... Niye cümle burada kalmıyor? Birazdan yaptığım makyajı çekeceğim. Burada hazırladım kendime. Kamera setup'ım, kullanacağım makyaj ürünleri. Zaten şimdi bu videonun devamına da koyacağım bu yaptığım makyajdan şöyle hafif birkaç tane parça. Ondan sonra zaten makyajın tamamını ilerideki videolardan izleyebilirsiniz. Saat 10. Çok gecikmeden makyajımı bitireyim ki ondan sonra saçıma falan filan devam edelim ki maksimum 1,5 saat içerisinde buradan çıkayım. Hemen başlıyorum. Ha, bu arada buz biraz iyi geldi gibi. Siz hayır gelmemiş diyebilirsiniz ama ben birazcık şişlikte iniklik görüyorum. Hadi bakalım. Gelin kaçıyor. <laughs> Azıcık azıcık geç kaldık ya. Cidden azıcık birazcık geç kaldık, azıcık birazcık ama hızlı hızlı gideceğiz şimdi. Ali'nin ilk tepkisini çekemedim.
Gelin nereye kaçıyor? Gelin nereye kaçıyor?
Çünkü erken geldi, gördüğünüz odaya girdi. Ama düğünde artık. Tamam mı?
Ağladığımı söyleyecek misin?
Ağlamadın ki, yalan söylüyor.
Zorla durdurdum onu. Ne oldu? Bu ne?
Araba kayıyor.
Çok güzel.
Şaka mı?
Bildiğin kayıyor şu an araba. Şimdi gidiyoruz. Yoldan gelin buketimi alacağız ve oradan nikah salonuna.
Evet demeye.
Hayır dedi.
Görürüm bir hayır de ne oluyor.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Bye bye. Aleyna Tilki çaldığı için seninle evlenmekten vazgeçerim diye tehdit alıyorum.
Aleyna Tilki çaldığı için değil, çalan Aleyna Tilki'yi geçtikten sonra Ali'nin ya dönsene dediği için.
Aleyna baba her zaman. Ayrıca çiçeğimi aldım. Asıl ben kaçıyorum. Damat kaçıyor. Hadi bakalım. <laughs>
Defne nereye geldik? Neye geldik? Nikaha. Kimin nikahı? İpek'in. İyi, nereye geldik?
Nikaha?
<laughs> Kimin nikahı?
Benim tabii ki.
Ay <laughs> döndü kamera. Hoş geldiniz.
Düğün kameramanları gibi.
Ne gülüyorsun?
Değerli konuklarımız, Çankaya Belediyesi adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Ben öncelikle güzel çiftimizin nikah şahitlerini davet etmek istiyorum. Sayın İpek Temiz, Sayın Rıdvan Bozkır. Bu mutlu günlerinde sizleri bir araya getiren İpek Avşar, Muhammed Ali Gökdoğan çiftimizin nikah törenine başlıyorum. Birbirinizle evlenme isteğinizi belediyemize yazılı olarak bildirdiniz. Bizler de gerekli yasal araştırmaları yaptırdık. Evlenmenizde yasal bir engel yok. Ancak bu isteğinizi bir kez de sayın konuklarınızın, sayın tanıklarınızın ve benim huzurumda sözle ifade etmeniz gerekiyor. Evet İpek Hanım, siz kendi isteğinizle Muhammed Ali Bey ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Muhammed Ali Bey, siz kendi isteğinizle İpek Hanım'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet sevgili şahitlerimiz, güzel çiftimizden iki tane güzel evet duydunuz. Tanıklık yapıyor musunuz?
Tabii ki.
Evet sevgili konuklarımız, ben bir kez de sizlere sormak isterim. Sizler de tam 4 tane bu çok güzel evetleri duydunuz. Bu evetlere sizler de tanıklık yapıyor musunuz? Evet. Ben de sizlere de teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet.
Evlenme isteğinizi sözle de ifade etmiş oldunuz. Evlendirme defterine yazdırdım. Nüfuslarınıza bildireceğim. Hayırlı olsun. Sizlere değerli konuklarınızın ve tanıklarınızın huzurunda birbirinize eş ilan ediyorum. Bir ömür boyu mutlu olun, mutlu kalın.
Amin.
Sonra bana dön.
Buraya.
Elmadağ Kayak Merkezi'nin o taraflara geldik ki burada fotoğraf çektirebilelim. Şimdi bakıyorlar nerelerde fotoğraf çekebiliriz diye. Benim de buralarım birazcık parlamış. Pudram falan çantada. <clears throat> Okeyledikleri zaman ineceğim. Çünkü dışarısı biraz soğuk. Kar var malum. Bakalım geliyorlar.
Getirdin bizi dağın başına, ne yemek var ne su var. Mahsur kaldık burada, iyi mi? Fotoğraf çekimi için.
Buldunuz mu yer?
Bulduk.
Tamam, ineyim mi?
Bir yemekleri bir yiyelim, bir bakalım. 2-3 yer bulduk.
Tamam.
Evet, siz oturun bir en son.
<laughs> Tamamdır.
Çekilir. Ama burada güneş çekildiği anda her şey çıkacak.
Her şey.
Yok yok, aynen.
Ve her şey çıktığı anda bozacak. Çünkü konuştuk az önce ne çekebiliriz.
50 ve üzerinden gidelim.
Ben de
Tabii. Tabii.
50 mi 85 mi? 85'in şeyi daha güzel.
Tamam, 85 de olur şeyi.
Neden 85 olduğunu anlıyorsunuz. Depth of field arka o.
Haha, anlıyorum. Aynen aynen. Haha, derinliği.
İşte alan derinliği aynen.
Haha. Kışın çekim yapmanın kolaylıkları. <laughs> Tamam.
Şimdi bir şöyle hemen ısınalım birbirimize. <laughs> Sarılalım, şey yapalım.
Aynen. Bir sarılalım hemen
Evet.
Okey mi?
hızlıca.
Çıkartıyor muyuz?
Evet, çıkıyoruz.
Çıkarıyoruz.
Bekliyoruz. Şöyle yaklaşın birbirinize.
Bakışa bakışa.
Sağ olsunlar bize yakındaki oteli açtılar. İçeride ısınıyoruz. Otel kapalı normalde. Ve hava cidden soğuk. Ben çok eğleniyorum. Ali ağlamak üzere. <laughs>
Burnum falan kızarmış mı? Gözüküyor mu hepsi?
Evet.
Burnum bir tık kızardı.
Ben aşırı eğleniyorum. Çok güzel.
Kar delisi. Yakalanırsak o bir saate de beklemekle geçirdik.
Evet.
Aynen öyle.
Bakın kaç kere buraya girip ısındınız.
Geri gönderdi, sucuk ekmek yer, geri gelirdik.
Orada öyle bir şey yoktu.
Aynen öyle.
Evet, çekimimizin sonuna geldik sayılır.
Niye netlemiyor? Evet.
Eğer yolda güzel bir yer bulursak konfeti patlatacağız. Bulamazsak zaten şahane şeyler çektik.
Zaten ben dondum şu an.
4 mevsimi yaşadık. <laughs> Gerçekten sisinden, yağmurundan, karından, güneşine kadar her şeyi gördük ve bu 3 saat içerisinde oluyor. Bir şey söylemek ister misin?
Elma daha değişik bir yer. Elma daha değişik bir yer demek istiyorum. Bu otelin sahiplerini de bulup özellikle teşekkür edeceğim.
Evet, kesinlikle öyle. Şimdi güne devam edelim. Evet, Ankara'ya döndük. Ve şimdi herkes kendi evine dağılıyor. Çünkü bu bir nikahtı. <laughs> Düğün yaza. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı. Kanalımız.
Hayır, o hala benim kanalım.
Tamam, senin kanalın.
Hala ismi İpek Avşar. Ve değiştirmeyeceğim.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
When lights go out, you're in my mind. I close my eyes, so it's just you and I. And I tell myself you'll be back again. When the stars are aligned, we will dance in the meadow on our favorite place. When spring is coming.